Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Pass kasacağız. Kutu kasacağız yani. Yine kutu kasacağız. Bakalım ne olmuş. Yeni karakter gelmiş. Önce biraz hesaplaşmaya girelim. Tek. Bakın tek atacağım teke. Bugün sizlerle birlikte yine kutu kasacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Time to take out the rubbish. Time to take out the rubbish.
Tek bir de tek başıma oynuyorum ben. Atalım şunu. Şöyle atalım onu. Dur.
Ah.
Gel. Abi abi tamam oldu. Nereye gitti la o? Buradaymış. Allah öldük. Dur. Canımız
Time to take out the rubbish. Ah.
Bana şekil yapamaz. Ah öldüm öldüm. Ayı öleceğim. Ayı öleceğim be. İlkimizde öldük. İlkinde öldük. İlkinde öldük. Arkadaşlar ben size az önce şeyler kasacağım demiştim ya. Size şaka yaptım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sevgili yapacağım arkadaşlar. Sevgili yapacağım. Öncelikle takıma giriyorsunuz, kulübe. Kulübe giriyorsunuz öncelikle. Kulüp. Kulüp mü arıyorsunuz da aramaya yazıyorsunuz. Aramaya sevgili, sevgili yazıyorsunuz. Araya basıyorsunuz. Burada bir sürü sevgili şeyi çıkıyor. En çok olana gireyim. En çok olana otuz kişi varmış. Evet. Sev olan gelsin diyor. Bu olmaz sevgili. Sev arayan gelsin diyor hala. Bu kulübe bakalım. Bir daha yok. Sevgili buna da bakalım. Burada başka şeyler var. Pro Emre var. Bu da değil. Bu da değil. Buradan kendime bir şey bulacağım arkadaşlar bu kulüplerden.
Yanlışlıkla şeylerden kaçacakmışım. En üstte bakalım. Yok. Beş olana bakalım. Bakalım T N Polat Burada hiç şey yok. Ayşe var tek. Dur Ayşe kim? Kabile Ayşe kat. Ne? Kızın sanki o kadar şey bak kıza bak. O kadar o kadar kupası bile yok. Gereken kupa üç yüz yüz falan diyor. Kendisi de yüz yedi bin doksan beş. Ben ondan fazlayım değil mi? yüz on altı yok. Kız benden fazla ama şey yok yani, bir de şey diyor. Arkadaşlar bu bölümde bulamazsak kusura bakmayın. Kasarız artık bir şeyler o zaman. Ara diyelim. En alta bakalım önce arkadaşlar, bakalım en altta ne var. Bakalım. Ve Amber Türk Haçker. Bunlar da olmaz. Buna bakalım. Lord Tuna. Katıl diyelim. Katılma kulüp dolu. Katılınmıyor. Katılamıyor. Sevgili yazalım tekrar. Sevgili ara. Hiç yok ki Rambo falan. Hiç yok. Yani Star falan, bunlar erkek isimleri. En üstte bakıyorum. Yusuf'un eski Türk Ceren yazıyor. Aa dur. Ceren neredeydi? Ya of, kaybettik be. Sevgili sevgili yazalım. Ceren üç üç. Yusuf Arda. Cellat Pro diyor ya, bana bir kız yok mu kız?